Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes çok çok iyidir. Kahvaltıya böyle menemen yapıyorum. Ayşe'ye de yapmıştım. O okuluna gitti. Ben de sağlık ocağına gittim geldim. Dün bir kan tahlili yaptırmam için çağırmışlardı. Verdim. Sonuçları yarın öğleden sonra çıkar dediler. Böyle Ayşe'ye tost yaptım. Sabah dediğim gibi ona da menemen yapmıştım. Buraları böyle toplamadan evden çıktım geldim. Çayımı demledim. Efe ile beraberiz bugün. İkimiz kahvaltı yapacağız. Hava da çok kapalı yine. Gece de yağmış. Yine kapalı birkaç gün yani öyle gözüküyor. Bir türlü yaz gelmiyor bu sene. Böyle biz şimdi bir kahvaltımızı yapalım güzel. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Şöyle tutayım. Ay, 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 ay. Şöyle az peynirli zeytin koydum. Menemenle güzelce yeriz. Mutfağı böyle topladım arkadaşlar. Bulaşık makinem doluydu. Akşamdan çalıştırmıştım. Onu boşalttım. Yerine kirliler tekrar doldu. Tavaları da elimde yıkadım. Ocağımı silmedim. Ocağımı dün akşam silmiştim zaten. Kahvaltıda da çok kirlenmediği için orayı hiç ellemedim. Şimdi odalara geçiyorum artık.
Bu arada ben Efe'nin dün şu dolabını komple iç dış sildim güzel. Aynı şekilde şu kitaplığını da masasını falan detaylı sildim yani. Geçenlerde zaten demiştim, derin dondurucumu da boşalttım güzelce. Çekmecelerini hep temizledim, düzenledim. Artık hani koyduklarım da zaten bayağı bir azalmıştı, boşaldı dolabım. Ne var ne yok elimin altında çıksın dedim. Şimdi camları silmeyi düşünüyordum ama baktım hava durumu birkaç gün kötü, yine yağışlı gösteriyor. O yüzden artık bayrama böyle 4-5 gün kala bir silerim. Zaten camlarım bayağı bir kötü de, hele balkonu hiç görmeyin. Çok çok kötü. <laughs> Öyle artık havalar düzelsin, onları halledeceğim. Bugün ev süpürme işim var. Silmem ama bir şöyle her yeri süpürmem lazım. Yerlerde kırıntılar falan var. Öyle. Efe'nin odası tamam. Şimdi Ayşe'nin odasına geçelim. Kızların odası erkeklerin odasına göre daha dağınık. Bilmiyorum sizlerinki de mi öyle? Böyle bir kıyafet giyiyor. Sürekli giy çıkart giy çıkart, yerlerde yine geceliğini falan da yere atmış da. Sizinkiler de böyle mi bilmiyorum yani. Kız çocukları erkek çocuklarına göre bence daha dağınık. Çünkü sürekli dediğim gibi kıyafet değiştiriyor. Çıkarttığında yerine katlamıyor. Ya da dolaba koyuyor, katlamadan koyuyor ya da böyle etrafta saçılı oluyor. Bilmiyorum. İnşallah zamanla düzelir. <laughs> Evet arkadaşlar, sizlerle en son ev toplarken kalmıştık galiba. Ondan sonra ben tüm evi süpürdüm. Banyoyu şöyle güzelce yıkadım, duşakabini falan. Bir tek aynayı silmeyi unutmuşum. Orası kaldı. Ve ayrıyeten evleri silmeyeceğim dedim. Silmedim ama şu Ayşe ile Efe'nin odasının halılarını güzelce kaldırdım. Süpürüp. Ondan sonra bir yer silme suyu hazırladım. Şöyle ılık suyla Arap sabunu, biraz da yağ çöz. Bak yağ çöz sıkarak ara ara böyle sildim. O suyu görmeniz lazımdı. Bütün kiri odaklamıyor kamera. Bütün kiri çok güzel çıkarttı. İki ayrı suyla iki odayı da sildim. Dediğim gibi suyun rengi yani kapkaraydı. Arada elle silmek çok güzel oluyor. Burayı ve şurayı elle güzelce de sildim. Yerler parladı resmen, mis gibi oldu. Şimdi akşama ne yaparım bilmiyorum. Buralarda böyle toplandı her yer. Efe bugün çok sıkıldı. Hava da bir ara kapalıydı da şimdi güzel açtı. Öyle akşam yemeğine ne yaparım bilmiyorum. Belki kızartma yapabilirim. Karışık kızartma bugün. Ben şöyle akşam yemeği hazırlığına koydum. Bugün yemek değil de böyle çay saati yapayım dedim. 2 bardak bulgur koydum buraya. Düğür yani. Kısır yapacağım. Şöyle bir su bardağı suyumu kaynattım. Bununla böyle karıştırayım güzelce ıslansın bu kenarda. O sırada kızartma yapacağım arkadaşlar. Böyle pazardan dün Emre kabak almış, patlıcan, biber, işte patates. Onlardan bir karışık kızartma yapayım dedim. Üzerine böyle domates sosu, sarımsaklı yoğurt güzel olur. Bir de biraz böyle kısır yapayım dedim. O geçen bahçede nane toplamıştım ya, ondan daha hiçbir şey yapmak nasip olmadı. Bugün biraz buna doğrayayım. Geçen halbuki cacık yaptım. Hiç aklıma gelmedi. Unutuyorum işte bazen böyle. Şimdi bu dinlensin. Şöyle. Ağzını bir kapak kapatayım. Şurada da şöyle sarımsak soydum 4 diş. Birini yoğurt sosuna kullanacağım. Birini domates sos. İkisini de bunun içine katacağım. Ve şu soğanı da güzelce şimdi küçük küçük doğrayıp kavuracağım. Ben böyle kavuruyorum. Soğanı, sarımsağını, salçasını işte ondan sonra baharatlarını ekleyip bununla buluşturuyorum. Şimdi bunu kenara alayım şuraya.
Şöyle büyük bir baş soğanımı doğradım. Tavama alayım hemen. Arkasından kızartmaya da başlayacağım. Şöyle yağını da ekleyelim. Yağdanlığım da bitti. Yıkanacak. O yüzden doldurmadım. Şöyle yarım su bardağı kadar ekledim bakalım. Alta pazarcı böyle kötü domateslerden koymuş. Ezikleri falan. Bunları şimdi sosunda kullanayım. Yoksa normalde konservem vardı da ondan koyardım da bunlar ziyan olmasın. Şunu da koyayım, tamam. Biraz sıvı yağ, tuzunu atıyorum. Çok az da karabiber ve pul biber ekleyeceğim. Şöyle yer değiştirelim. Uzun uzun doğrayalım ya. Nasıl doğrasam bilemedim. Soğanlarım öldü. Şöyle biraz biber salçası ekleyeceğim. Çok böyle bir kaşık dolusu da domates salçası. Şöyle baharattan da ekliyorum. Tabii baharat herkesin kendi damak tadı. Çok az kimyon ekliyorum. Azıcık da sumak ekleyeceğim. Sumağı daha önce hiç eklemedim ama bugün bir denemek istedim. Kısırımı size göstermeyi unuttum arkadaşlar. Nar ekşisi ve limonunu da sıktım. Biraz da böyle taze nane ile yeşil soğan doğradım. Maydanozum yoktu. Elimde olanlarla. Kıvırcık da var ama aslında doğrasam mı doğramasam mı bilemedim. Ama böyle olsun ya bugün. Ama tadı çok güzel oldu.
Son postayı da alıyorum artık arkadaşlar. Efe gelip gidip patatesten bir taraftan yedi. Şöyle sosunu dökelim. Tamam.
Ama niye böyle saçma şeyler çekiyor? Şunları. O sen bunun neyini istiyorsun? <laughs> Anne ablam bunları istiyor.
Sen yüklemişsin.
Hadi kız.
Rapre. Rapre.
Aa, resim sergisi var. Aa baba bunları gezelim.
Görüyoruz ya buradan zaten.
Hayır, ben
Ben sana vereyim.
Biz AVM'ye geldik arkadaşlar. Bir şeyler bakacağız. Bayrama kadar Emre çalıştığı için zamanımız yok. O yüzden yemekten sonra hemen çıktık. Oraları da toplamadım. Öylecene bıraktım. Böyle.
Oraya güzel.
Nereye?
Şu yanlarda.
Ne kadarmış bu? Efendim. Hı? 2700 küsur. Şu.
Aa, üstü açık olan da.
Şunlar da güzelmiş.
Ay çok çirkin.
Hı?
Çok çirkin.
<laughs> Çok çirkin.
Evet. Güzel.
Hı?
Güzel. İstediğin kadar.
Ertesi günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Dün alışveriş gösteremedim. Saat 10 gibi zaten oradan çıkmıştık. Yorulmuşuz da gelince işte mutfağa zaten bulaşıkları makineye yerleştirmeden çıkmıştım. Onları hallettim. Ondan sonra da oturdum kaldım öyle. Neyse alışverişe bakalım. Şundan Efe bayağıdır istiyordu. Bir diğer gittiğimizde yine istemişti. O zaman almamıştık. Bu sefer bunu gördü böyle. Bu rengi de yoktu o zaman gittiğimizde.
Neyse bunu aldı. Dedim sonbaharda yeni modeller çıkar, belki o zaman alırız, daha güzelleri gelir falan diye ama dinlemedi. Hevesi gitsin dedik, böyle bunu aldık. Şimdi bunlar bir güzel yıkanması lazım. Şöyle göstereyim. Ben bir tane bej bol paça pantolon istiyordum. Esvaki'de bulamadım istediğim gibi. Defacto'da da öyle yoktu. Bir tane denedim aslında ama paçaları falan çok aşırı bol geldi yani. Güzel durmuyordu. Onun yerine böyle siyah aldım bir tane. Evet, şöyle bir pantolon aldım. İnşallah diz yapmazsa güzel, bakalım. Efe'ye yine Esvaki'den şöyle 3 tane şort aldım. Şorta ihtiyacı vardı. Böyle renkli renkli dedim alayım. Yazını giyer. Şöyle bir hardal sarısı aldık. Bir tanesini şöyle aldık. Mavi olsun dedim. Bunda kumaşı çok güzelmiş. Bir tanesini de şöyle gri aldım. Eşim kendini aldı böyle. Defacto'dan almıştı sanırım bu tişörtü. Bir de şöyle yakalı aldı. Bunu Decathlon'dan almıştı, evet. Rengi çok güzelmiş bunun da. Şöyle Decathlon'dan yine iki tane de saç havlusu aldım. Buna ihtiyacımız vardı. Özellikle benim havlu sarıyordum. Bu iyi olur şimdi. Şöyle şurada düğmesi var. Saçınızı toplayıp lastikle bağlıyorsunuz. Güzel olur bu. Bir tane ben aldım bundan. Bir tane de Ayşe'ye aldık böyle. Su yeşili mi rengi bundan. Şöyle bir de ayakkabılar aldık arkadaşlar. Şu beyaz. Bunu ben kendime aldım. Böyle biraz ağır ayakkabı ama bilmiyorum giyince nasıl rahat eder miyim bilemedim. Diğer ayağımdaki giydiğim çok hafif rahat. Bu ona göre ağır geldi giyince böyle. Şöyle bir tane beyaz kendime aldım. Şimdi şunları da Efeciğime aldım. En son okula girerken mi aldıydık? Okulun başında mı aldıydık? İki tane ayakkabı aldık da ondan sonra tekrar yine aldık mı bilmiyorum. Ortasında da almış olabilirim. İkisini de yırttı. Top oynaya oynaya mahvetti ayakkabılarını. Top peşinde koşturduğu için ayakkabı hiç dayanmıyor Efe'ye. Bakalım buna kadar gidecek. Şöyle bunu ona aldık.
Ama top oynamıyor.
Şunu da Emre aldı kendine. Ayrıca bir tane daha beyaz ayakkabı aldı da onu giyip gitmiş sanırım ayağına. Burada yok. Böyle alışverişimiz bu kadar. Sizlere de göstereyim dedim arkadaşlarım. Artık videoyu da burada sonlandırayım ben. Kanala abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.